Bel ve boyun fıtığı tedavilerinden biri nokta atışı olarak da bilinen epidural steroid uygulamalarıdır. Fıtıklaşmış diskin, yani fıtığın siniri sıkıştırdığı yere kortizon ve lokal anestezik gibi ilaçların enjeksiyonuyla kişinin hem bel ve bacak ağrıları giderilir hem de sinirdeki ödem ve yangıyı azaltır. Bel ve boyun fıtıklarının ameliyatsız tedavilerinden bir diğeri de fıtık içerisine ozon gazı enjeksiyonudur. Ozon diskolizis veya ozon mikrodiskektomi olarak da adlandırılan bu yöntemde fıtıkların içerisine dikkatlice yerleştirilen özel iğneler sayesinde skopi denilen bir röntgen cihazı yardımıyla bu işlem yapılır. İğne yerleştirildikten sonra uygun dozda ozon gazı enjekte edilir ve sonrasında iğne çıkarılır ve operasyon sonlandırılır. Yaklaşık on beş yirmi dakika süren bu yöntemde özellikle boyun fıtıklarının iyileşmesi yüzde doksanları bulmaktadır. Bu yöntem sadece hastaların ağrılarını geçirmekte kalmaz, aynı zamanda fıtığın gerilemesini ve iyileşmesini de sağlar. İşlemden bir saat sonra kontrolleri yapılır, ardından taburcu edilerek evine gönderilebilir. Bu yöntemde hastaların genel anestezi almasına gerek yoktur. Ağrısız, kolay tolere edilebilir, etkili ve güvenli bir yöntemdir. Diğer bir yöntem de epiduroskopik diskektomidir. Bu yöntemde kuyruk sokumundan kamera ile girilerek bel ağrısına neden olan fıtıklar görüntülenir. Omurilik kanalındaki tüm yapılar ve ağrıya neden olan fıtıklar tek tek belirlendikten sonra diğer dokulara zarar vermeyen son teknolojik lazer probuyla fıtıklaşmış diskin içine girilir ve fıtık kurutulur. Bu yöntemde aynı zamanda bel fıtığı ameliyatı sonrası gelişmiş olan sinir etrafındaki yapışıklıklar da görülür. Yapışıklıklar mekanik olarak ve bazı ilaçlarla yapışıklıklar açılır ve temizlenir. Bu yöntemlerde kanama, enfeksiyon, hastanede uzun süreli yatış gibi yan etkiler neredeyse hiç karşılaşılmaz. Açık ameliyatlarla olan tekrar operasyon riski bu yöntemlerde olmaz. Hastalar ertesi gün işlerinin başına dönebilir. Araba kullanımı ve sosyal hayatın devamı konusunda açık ameliyatlarda yaşanılan zorlukların bu yöntemde yaşanmaması en önemli avantajlarıdır. Hastalar dikkatli bir değerlendirme sonrasında bu yöntemlerin birlikte kullanımı ile çok etkili sonuçlar alınmaktadır. Herkese sağlıklı ve ağrısız günler dilerim.